Arkadaşlar selamlar. Bugün arena oynuyorum çünkü kayıt açtım ama neden açtım bilin bakalım. Yağlı ekmek geldi, ben oynuyorum, Morgana oynuyorum. Kayıt açtım, Morgana oynuyorum ve yağlı ekmek geldi. Bakalım ne yapacağız, <laughs> ben çok merak ediyorum. Q iki nokta dokuz saniye. Bakalım inşallah ee, Darius Adana gelmiş. İnşallah alacağız. Ya, bu maçı atarım ya her türlü. İnşallah kötü oynamazsak atacağım her türlü. Bir tane vurabilir miyim artık cana? Benim hatam, my bad. Masuda W yeteneği mi gelmiş ya? Darius niye izliyorsun kanka? Göz, götünü... Darius neden izliyorsun abi? Bana gel işte, kesemeyeceğim. Bana gel, bana gel, bana gel, bana, bana. Abi gelen eklentiye bak, oynadığımız oyuna bak. Biz bunlara mı kaybetmiştik? Evet. Şimdi Leona Yuumi. Bunların ne gelmiş? Vallahi bu oyunu girerken aklımda vardı aslında bir yağlı ekmek gelse de oynasak diye. Gel kanka şuradan bir senden çıkartmayalım seni. Bir daha. Bir daha. Bir daha. <laughs> Bir daha. <laughs> Bir daha onu kaçırdık. Bir daha. Bir daha al. Bir daha al.
<laughs> Güzel oldu. Bunlara karşı rahat kazandık da e, diğerlerine karşı kesin bir ekstra bir C C veya yavaşlatma almam gerekiyor. Bir de kırmızı veya mavi güçlendirme gelirse eğer onu da kesin alırım. Manam çok çabuk bitti. Bu maç kaçıncı olursak atacağım arkadaşlar. Kaçıncı olursak olalım. Böyle bir güzel eklenti gelmiş. Ee, kaçırmayalım diyelim. Aslında hep buz alınabilir de. Hmm, hep buz alacağım ya. Mana yenilenmesi sağlıyor mu? Sağlaması da önemli değil ya.
Unutulmuş, kayıp değil. Ben onların sesi.
<laughs> Cidden karşımda olmak istemezdim. Biraz daha Q'ları iyi atsam alabilirim de. Daha düzgün bir şekilde. Q hep buz, Q ulti. Yani. Aslında yavaşlatan bir şey ben de alabilirim ya. Riley. Olabilir mi? Riley alsam mı? İnşallah sesim düzgün çıkıyordur ya. Aha Leona e, pardon. Hı, olmadı.
Bana tabi hükümdar.
Ya ne diyorsun ya? Abi şaka mı yapıyorsun? Q iki kırk sekize düştü. Zaten üç saniye sabitliyorum. iki kırk sekiz Q.
İnancının hakikati.
O zaman direkt ikinci item Rabadon'dan al-, alsak. Rabadon alsak kaça düşecek Q, ona bir bakalım. Bir de almasak kaça düşecek. Ee, şimdi Leona ve Yuumi ile oynayacağız. Herhalde üç yüz yetenek hızı görürüm ya diye düşünüyorum. Hmm. Ha, evet. Leona güzel gelmiş. Yuumi'ye ne gelmiş? Ha.
Evet, ben şu an ne yaptığımı gördünüz. Ee, Yuumi'nin şeyinde durmamaya çalışıyorum. Bu adam niye ölmüyor ya?
Ben yok.
At artık lan Darius'la.
Hakikat.
E kanka, gelebilecek misin oraya?
Takatin var ne?
Nasus ve Zed'e ne alınır ya? Adama spatula gelmiş. Biraz da işlevsel bir eşya alsam aslında olur gibi. Aynen. Kalkan kazanacak mı? Çivili alıyor. Ha, Zed'e bölüm son canavara gelmiş. Ben Rylai alacağım ya.
Bana acı.
Hareket ettirmemek istiyorum. Zaten Q full. Q iki saniye düşecek bir sonraki şeyde. Bir sonraki levelde. Yani ne vardı? Poppy. Bana Malphite ultisi verdi. Güzel.
Benim huzurumda.
Daha ulan Darius yapacağın işi var ya kanka.
Karanlığın
Bunları alamayacağız gibi duruyor ya. Tamam. Ben Zed'i almam gerekiyor. Bu nasıl uyandırırsa olmaz. Hmm, kötü oynadık burayı. La adam iyi oynuyor ha. Adam mal etti bizi.
Hakikati arayanlar için ölüm bir son değil.
Bir iksir aldım. Bir daha A P iksir aldım.
Hakiki dünyada huzur.
Q'dan hiç çıkmamalarını istiyorum. Bu tur kesin kazanmamız gerek. Son eklenti seçim diyor. yedi yüz gold sonraki tura bıraktım. Tur kesin kazanmamız gerekiyor. Leona gibi Nasus Zed. Herhalde Nasus Zed'le kalacakmışız gibi bir his var içimde. Bakalım ee, nasıl olacak. Q'm bir doksan üç. Boyum gibi oldu ama tabii benim boyum değil de.
Silahlar Gözünü sözler.
Tamam.
Kalplerin parçaları ve kanatları.
Okey. Q kaç saniye? bir doksan üç. Hep buz, keşke item şey gelse. yirmi saniye bekleme süresi gel. Leona, Leona ölmüş, evet. Biz kimle oynayacağız şimdi?
Bana kaldı.
Yuumi Leona'yla. Ne diyorsun ya? Yetenek kullanmak sınırsız şekilde yetenek hızı kazandırır diyor. Zaten yetenek hızın bokunu çıkartalım ya. Gerek var mı? Sanki daha işlevsel bir şey alsam. Biz bana sordum lan.
Sadece yaptı.
Zaten üzerimizde evreka var. Q iki on beş. Yalnız ben ölüyorum kanka bunlara da nasıl yapacağız?
Silahların tahtını alacak.
Yuumi'ye ne gelmiş gözünü seveyim. Hmm. Burada Darius biraz useless kaldı gibi. F P S ananı, biz bunu nasıl kaybettik? Nasıl alacağız bunları?
Mutlaka sadık olanlar sakınılır.
Zed'e bir de toprağın inişi vermiş. Oo, mal ettiler. Nasıl ne almış? Şimdi ne alacağız? Bunlara karşı ne alınır ki ya? Morello kesin alacağım gibi duruyor. Ee, bir de Rabadon mu alsak? Yoksa abi bir dakika, çetrefil alalım. Evet, çetrefil. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Q bir saniye. bir nokta seksen bir diyor.
Dünyanın lanetlerini bilen mi?
Gel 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 şuna. Şunu, şunu çekle. Tamam, aldım ben. Darius onu al, gözünü seveyim. Aynen. <laughs> Neyse arkadaşlar, güzel video da. Ee, güzel video oldu mu olmadı mı bilmiyorum da. İkinci aldığım seçim biraz kötü oldu. Ee, şöyle kötü oldu. İzbandut alabil-, aldım ama başka bir şey de alabilirdim de Morgana'ya evre kalsam zaten Q'm bir saniye. Ee, Q için alıyor, alıyordum bunu ama, e, kötü oldu. Çünkü Zed'i kestikten sonra e, Nasus Darius'u mahvetti. Darius değil de başka bir şampiyon olsaydı kesin almıştık yani. Bir de zincirleme yıldırım almış. Çok e, işlevsiz kaldı Darius. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yemek yiyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.